Onun da en önde gelenlerini çağırıp anlatmıştınız o düşüncenin yanlışlığını da. O şeylerin, evangeliklerin, Hristiyanların önderlerinden.
Yani bir kere evangelikler onu unutsun, öyle bir şey var. Mümkün değil.
Evet.
Yani Allah zulme rıza göstermez.
Evet.
Bir yerde bir şey oluyorsa bir hayırlı olur inşallah.
Evet.
Hocam maddenin gerçeğini Matrix filmiyle gördük sanıyorduk ama siz filmin yapımcıları olay anlatan kitabı 3 yıl önce göndermişsiniz diyor. Tabii Matrix filmi olmadan önce maddenin hakikatini, Matrix mantığını anlatan kitabı 3 yıl önce ben gönderdim.
Evet.
Filmin yapımcısına gönderdim ve diğer kişilere gönderdim. Oradan esinlenip Matrix filmini hazırladılar. Amerikalı birçok yazar, düşünce kuruluşunda çalışanlar ABD'nin PKK'yı silahlandırması gerektiğini savunuyorlar. Özellikle IŞİD'e karşı mücadelede PKK'nın önemli olduğunu iddia ediyorlar. Twitter hesaplarında aferin PKK'ya iyi iş başarıyorsun şeklinde teşvik edici açıklama yapıyorlar. Bu da bir oyunun bölümü.
Evet.
Ağır silahlar verilmesi istiyor PKK. Halbuki IŞİD istese PKK'yı hallaç pamuğu gibi atar.
Evet.
Yani kazır yani istese. Bir haftada falan PKK diye bir şey kalmaz. Ama orada amaç PKK'yı silahlandırmak. IŞİD mişit falan o olayın şeyi.